Elif'le bugün oyuncakçıya geldik.
Ama bu da var.
Kendimize oyuncak bakacağız değil mi?
Çok güzel.
Evet, ondan sende var aşkım.
Şu bile var. Dört. Anneciğim bu ne? Ne biliyor musun?
Ne aşkım?
Bunu ikisini alıyorsun. Sonra kasını gidiyorsun. Pantolon da gidiyorsun. Buradan da öyle. O sonra böyle ayakkabı alıyorsun. Sonra gidiyorlar yani. O kadar.
Evet, hadi gel bakalım başka neler varmış.
Anne.
Evet, kedi kız. <laughs>
Kaç Anne. Baksana çok güzel.
Evet.
Gel hocam. Bu da neler varmış? Anne. Bak.
Evet, Ela'nın bebeğinden değil mi?
Evet ama ben almayacağım ama sevmedim.
Sevmedin mi? Tamam, başka bir şey bakalım.
Anne bak yukarıda ne var? Yürüla.
Niloya mı?
Aha bak.
O Niloya değil ki o.
Hayır bak şu.
Hayır. Ha evet, evet burada Niloya'nın resmi varmış.
Annem sana bir şey göstereceğim. Bak ayak. Bebeğle. Bebeğle Hamza konuşuyor ağzını.
Evet.
Hadi bana sarıl. Çok acıktım, çok acıktım.
Bana sarıl diyor.
Sarılayım mı?
<laughs> Bakalım başka neler varmış.
Anne! Bu ne ya?
Evet.
Bunu anlamadım. Bu ne bu? Aa, taksi. Köpeği de var.
Evet, köpeği de varmış.
Anne, bu ne?
<laughs> Hadi kendimize güzel bir oyuncak seçelim.
Tamam. Şunu alabilir miyim?
Bakalım şurada. <laughs> Hemen ilk gördüğüne neden vuruluyorsun? Gel bakalım şurada Barbie'ler varmış. Barbie'lere bakalım.
Ama bak böyle neden? Aa! Bak.
Evet.
Aa anne gel. Bak Elsa'lı anne.
Evet.
Görüyor musun?
Evet görüyorum.
Alalım mı?
Hangisinden? Elsa mı Anna mı?
Bir de şu var, ben de çok komik bana.
Evet.
Bunu mu alsam? Bunu mu?
Ay sıçıyor ya.
Ops. Bilmem.
Hmm.
Gel bakalım başka neler varmış.
Bundan alacağım.
Elsa mı?
Evet.
Bakalım nasılmış Elsa. Beğendin mi?
Evet. Bir de başka oyuncaklar da alalım mı?
Yapacak bir şey yok.
Sen de alalım hadi oyuncak.
Aa, Polly Pocket.
Hmm, ne alsak başka?
Bilmem. Aa, bak şurada çok güzel Barbie'ler var Elif.
Alalım mı? Aa bak burada Barbie yazıyor.
Ay Elif, Barbie'lere bakar mısın? Ne kadar güzel.
Hangisinden alsak acaba?
Çok beğendim. Evet, prenses kostümü.
Ama bana bana falan almıyorsun.
Aa, bak burada da tek Barbie'ler var.
Bakalım mı neler alsak? Hangisinden alsak?
Bilmem.
Bundan mı alsak yoksa bundan mı?
Ama bizim Barbie dolabımız vardı Elif.
Hmm, hangisini alsak acaba?
Bak.
Aa şuna bak.
<laughs> Gel bak, buradaki Barbie'lerden bir tane alabiliriz.
Tamam alalım.
Mesela hangisi olabilir?
Aa bak.
O neymiş öyle?
Simit ve köpek.
<laughs>
Gözlük de var. Alalım mı bunda?
Ondan mı?
Hı hı.
Bilmem, ben pek sevmedim onu.
Dur bakalım.
Ay Elif, şu Barbie'nin saçı çok güzelmiş.
Alalım mı?
Baksana saçlarına.
Bir de bundan alalım. Hadi teyzemi de isteyelim.
Tamam, gösteririz teyzene. Bakalım Barbie'ye bir. Evet, o güzelmiş değil mi?
Evet, teyzemi.
Bak burada başka. Onun kafasında da tacı varmış. Hmm, böyle deniz kızı olanı da varmış.
Aa bak.
Evet, kabarık bir elbisesi var.
Hayır bu diş kuşağı.
Hmm.
Anneciğim bu kocaman. Bunu almayalım. Küçüklerinden alalım bence.
Hangi? Küçük Barbie mi alalım?
Evet bundan alalım ya. Bu kocaman. Ben bunu tutamam.
Hmm, tamam o zaman.
Bunlardan alalım birisini. Aa bak bu tane daha deniz kızı varmış.
Deniz kızı almayalım. Bak şu çok güzelmiş.
Hangisi?
Şu.
Bu mu?
Evet.
Alalım.
Ya da...
Aa peri.
Aa, peri kızı.
Hadi alalım onu.
Peri kızı mı alalım?
Evet. Hadi sözümü alalım da. Neden perimi de.
Peri kızına mı karar verdin? Bakabilir miyim peki? Arkadaşlarımıza da gösterelim. Çok güzelmiş. Kanatları da var.
Evet.
Tamam, biz bunları alıp gidelim. Sonra görüşürüz.